Milletimizin geleneğine, göreneğine uygun şekilde mahalle kültürünü yaşatacak, insanların toprakla ve yeşille irtibatını en üst düzeyde tutacak bir mimari anlayışla şehirlerimizi dönüştürüyoruz.
Cumhurbaşkanımızın şehircilik vizyonuyla başlattığımız elli bin sosyal konut uygulamamıza vatandaşlarımızdan altı yüz otuz yedi bin başvuru aldık. Kura çekilişlerini yaptık ve inşaatlara başladık.
Cumhurbaşkanım, seni çok seviyorum.
Milletimizin gösterdiği yoğun ilgiye teşekkür ediyoruz. Toplu Konut İdaresi Başkanlığı olarak Çevre ve Şehircilik Bakanlığı koordinasyonunda alt gelir grubundaki tüm vatandaşlarımızı konut sahibi yapmak için çalışmaya devam ediyoruz.
Sayın Noterim, değerli basın mensupları ve canlı yayınlarımızda bizleri izleyen çok kıymetli Niğdeli hemşerilerimiz. Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın koordinasyonunda Toplu Konut İdaremiz Başkanlığı tarafından yapımı gerçekleştiren yatay mimari ve mahalle konseptine uygun elli bin yeni sosyal konut projeleri kapsamında yer alan Niğde-Ulukışla Tarımköy Toplu Konut Projesi'nin kura çekilişine hoş geldiniz. Kıymetli Niğdeli hemşerilerimiz, koronavirüs tedbirleri çerçevesinde kura çekilişlerimiz vatandaşlarımızın katılımları olmadan noter huzurunda yapılmaktadır. Kura çekilişlerimiz Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi sosyal medya hesapları Facebook, Twitter, Instagram ve YouTube'dan canlı olarak yayınlanmaktadır. Kura çekilişine geçmeden önce kura hakkında size kısa bilgiler vermek istiyorum. Çekilişimiz iki artı bir ve üç artı bir konutlar için yapılacaktır. iki artı bir konutlarda seksen iki konut için seksen bir adet başvuru içerisinden konut belirleme kura çekilişi yapılacaktır. üç artı bir konutlarda ise yirmi üç konut için yirmi üç adet başvuru arasından konut belirleme kura çekilişi yapılacaktır. Kura çekilişlerimiz Ankara on beşinci Noterliği denetimde yapılmaktadır. Çekiliş sonuçları noter onayından sonra Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi internet sayfası w w w nokta toki nokta gov nokta t r adresinden akşam saatlerinde ilan edilecektir. Kura çekilişinin şimdiden tüm Niğdeli hemşehrilerimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyor. iki artı bir konutlarımıza kura çekilişine başlıyoruz. Ankara on beşinci Noterimiz hazırlıklarını tamamladı. iki artı bir konutlarda ilk kuramız çekiliyor. Veysel Erbaş, T K yedi blok zemin kat dört, kırk dört numaralı daire. Emine Gül Ünkesen, T K yedi blok zemin kat yetmiş beş numaralı daire. Hümeyra Kılınçkaya, T K yedi blok zemin kat otuz dokuz numaralı daire.
Ayşe Gençay, T K yedi blok zemin kat elli sekiz numaralı daire. Mustafa Özel, T K yedi blok zemin kat altmış beş numaralı daire. Ömer Eren, T K yedi blok zemin kat altmış yedi numaralı daire. Ümmühan Dönmez, T K yedi blok zemin kat kırk yedi numaralı daire. Aslı Sevgi Gürkan, T K yedi blok zemin kat otuz beş numaralı daire. Seher İlgün Sayar, T K yedi blok zemin kat yetmiş dört numaralı daire. Gözde Vural, T K yedi blok zemin kat yetmiş iki numaralı daire. Coşkun Han, T K yedi blok zemin kat kırk beş numaralı daire. Şemmun Eren, T K yedi blok zemin kat altmış bir numaralı daire. Hacer Özel, T K yedi blok zemin kat yirmi bir numaralı daire. Hasan Bilgi, T K yedi blok zemin kat otuz numaralı daire. Cemal Duruel, T K yedi blok zemin kat yedi numaralı daire. Yasemin Akın, T K yedi blok zemin kat otuz altı numaralı daire. Üzeyir Dönmez, T K yedi blok zemin kat kırk altı numaralı daire. Süleyman Duruel, T K yedi blok zemin kat yirmi üç numaralı daire. İbrahim İlhan, T K yedi blok zemin kat altmış dört numaralı daire. Halis Özel, T K yedi blok zemin kat kırk dokuz numaralı daire. Ali Çelik, T K yedi blok zemin kat kırk iki numaralı daire. Cevriye Özel, T K yedi blok zemin kat yirmi dört numaralı daire. Sadullah Duruel, T K yedi blok zemin kat yetmiş dokuz numaralı daire.
Fatma Yavuz, T K yedi blok zemin kat altmış dokuz numaralı daire. Ali Salman, T K yedi blok zemin kat altmış sekiz numaralı daire. Ali Akın, T K yedi blok zemin kat yetmiş sekiz numaralı daire. Fatih Şahin, T K yedi blok zemin kat elli yedi numaralı daire. Sariye İlgün, T K yedi blok zemin kat otuz dört numaralı daire. Kadir Ünsal, T K yedi blok zemin kat elli dört numaralı daire. Zeynep Bulca, T K yedi blok zemin kat seksen numaralı daire. Fatih Çakır, T K yedi blok zemin kat on iki numaralı daire. Ömer Dilmen, T K yedi blok zemin kat altı numaralı daire. Süveyla Türker, T K yedi blok zemin kat elli bir numaralı daire. Hasan Hüseyin Akın, T K yedi blok zemin kat yirmi iki numaralı daire. Ahmet Özgün Güven, T K yedi blok zemin kat kırk bir numaralı daire. Gökhan Yalçınkaya, T K yedi blok zemin kat yirmi dokuz numaralı daire. Fatma Eren, T K yedi blok zemin kat on numaralı daire. Osman Duruel, T K yedi blok zemin kat altmış altı numaralı daire. Neslihan İlgün, T K yedi blok zemin kat elli üç numaralı daire. Hüseyin Ulusoy, T K yedi blok zemin kat yetmiş altı numaralı daire. Metin Yetiş, T K yedi blok zemin kat elli beş numaralı daire. Kemal Duruel, T K yedi blok zemin kat on üç numaralı daire.
Gökhan Kütük, T K yedi blok zemin kat bir numaralı daire.
Yirmi bir.
Ayşe Özel, T K yedi blok zemin kat otuz iki numaralı daire.
Otuz iki.
Hüseyin Duruel, T K yedi blok zemin kat yetmiş bir numaralı daire.
Durueller köyü olacak. Yirmi altı.
Veysel Tanyolu, T K yedi blok zemin kat on yedi numaralı daire.
Altmış üç.
Mustafa Güven, T K yedi blok zemin kat on dokuz numaralı daire.
Dört.
Bünyamin Yılmaz, T K yedi blok zemin kat otuz yedi numaralı daire.
Otuz bir.
Mehmet Eren, T K yedi blok zemin kat yirmi altı numaralı daire.
Otuz beş.
Habibe Gürkan, T K yedi blok zemin kat on sekiz numaralı daire.
Kırk dört.
Mehmet Duruel, T K yedi blok zemin kat elli numaralı daire.
Bu memleketin söyleyemiyordum ha. Yirmi dokuz.
Kazım Usluer, T K yedi blok zemin kat dokuz numaralı daire.
On dokuz aynı.
Adem Dilmen, T K yedi blok zemin kat elli iki numaralı daire.
Bilmem iki.
Sümeyya Eren, T K yedi blok zemin kat yetmiş numaralı daire.
Altmış iki.
Meryem Yalçınkaya, T K yedi blok zemin kat kırk numaralı daire.
On.
Mahmut Erbaş, T K yedi blok zemin kat otuz üç numaralı daire.
On yedi.
Çiğdem Eren, T K yedi blok zemin kat yetmiş yedi numaralı daire.
Kırk.
Mehmet Bozkurt, T K yedi blok zemin kat altmış iki numaralı daire.
Altmış.
Serap Güven, T K yedi blok zemin kat elli altı numaralı daire.
Elli bir.
Mükremin Bozkurt, T K yedi blok zemin kat altmış numaralı daire.
Canlı yayında açıkla. Neden takip etmiyorsun? On altı.
Türkay Erdoğan, T K yedi blok zemin kat iki numaralı daire.
Elli milyonun önünde açıkla.
Arzu Çağlahan, T K yedi blok zemin kat dört numaralı daire. Durmuş Çetinkaya, T K yedi blok zemin kat sekiz numaralı daire. Hatun Boz, T K yedi blok zemin kat elli dokuz numaralı daire. Fahri Eren, T K yedi blok zemin kat yirmi numaralı daire. Hüseyin Uras, T K yedi blok zemin kat yetmiş üç numaralı daire. Feyyaz Duruel, T K yedi blok zemin kat üç numaralı daire. Mehmet Özel, T K yedi blok zemin kat yirmi beş numaralı daire. Murat Erdem, T K yedi blok zemin kat on dört numaralı daire. Bayram Ünlü, T K yedi blok zemin kat on beş numaralı daire. Hamza Özcan, T K yedi blok zemin kat yirmi sekiz numaralı daire. Ali İnce, T K yedi blok zemin kat seksen bir numaralı daire. Galip Şahin, T K yedi blok zemin kat on altı numaralı daire. Şayeste Koçoğlu, T K yedi blok zemin kat kırk üç numaralı daire. Hacer Ünlü, T K yedi blok zemin kat otuz sekiz numaralı daire. Adem Mergen, T K yedi blok zemin kat kırk sekiz numaralı daire. Ertuğrul Gürkan, T K yedi blok zemin kat on bir numaralı daire. Mustafa Özel, T K yedi blok zemin kat beş numaralı daire. Hüseyin Akdemir, T K yedi blok zemin kat yirmi yedi numaralı daire.
Sevim Yetiş, T K yedi blok zemin kat otuz bir numaralı daire. Evet kıymetli Niğdeliler, Niğde Ulukışla Tarımköy iki artı bir konut belirleme kuramızda son kuramızı çekiyoruz. Habibe Demirtaş, T K yedi blok zemin kat seksen iki numaralı daire. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Evet kıymetli Niğdeliler, iki artı bir konutlarımızın kura çekilişlerini tamamladık. Hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyor. üç artı bir konutlarımızın kura çekilişiyle devam ediyoruz. üç artı bir konutlarımızda yirmi üç adet konut için yirmi üç adet başvuru arasından konut belirleme kura çekilişi yapılacak. Ankara on beşinci noterimiz hazırlıklarını tamamlamak üzere. Hazırlıklarımız tamamlandı. üç artı bir konutlarımızın kura çekilişiyle devam ediyoruz. İlk kuramız çekildi. Esra Öztürk, T K bir blok zemin kat iki numaralı daire. Yunus Akın, T K bir blok zemin kat bir numaralı daire. Ali Akın, T K bir blok zemin kat yirmi iki numaralı daire. Murat Turhan, T K bir blok zemin kat sekiz numaralı daire. Cüneyt Erbaş, T K bir blok zemin kat on numaralı daire. İbrahim Eren, T K bir blok zemin kat on altı numaralı daire. Ömer Derin, T K bir blok zemin kat on üç numaralı daire. Mehmet Akın, T K bir blok zemin kat on beş numaralı daire. Hasan Usluer, T K bir blok zemin kat on yedi numaralı daire. Evet kıymetli Niğdeliler, şurada küçük bir hatırlatma yapalım. Ömer Derin beyefendiye çıkan konutta blok ismi gözükmemiş. T K bir blok zemin kat on üç numaralı daire olacak. Orada blok ismi gözükmediği için öyle bir e, hata olmuş. Devam ediyoruz. Hasan Usluer, T K bir blok zemin kat on yedi numaralı daire. İdeal Ulusoy, T K bir blok zemin kat on bir numaralı daire. Ahmet Usluer, T K bir blok zemin kat beş numaralı daire. Cennet Özkul, T K bir blok zemin kat yirmi numaralı daire.
Çağrı Öztürk, T K bir blok zemin kat on sekiz numaralı daire. Tuncay İlkan, düzeltiyorum Tuncay İlhan, T K bir blok zemin kat on dört numaralı daire. Hüseyin İnce, T K bir blok zemin kat on iki numaralı daire. Dilek Akın, T K bir blok zemin kat üç numaralı daire. Fatma İlgün, T K bir blok zemin kat yirmi üç numaralı daire. Ömer Dede İlhan, T K bir blok zemin kat on dokuz numaralı daire. Yüksel İlgün, T K bir blok zemin kat dört numaralı daire. İsmail Gürkan, T K bir blok zemin kat dokuz numaralı daire. Seyfettin Duruel, T K bir blok zemin kat altı numaralı daire. Niyazi Tanyolu, T K bir blok zemin kat yirmi bir numaralı daire. Evet kıymetli Niğdeliler, Niğde Ulukışla Tarımköy üç artı bir konut belirleme kuramızda son kuramızı çekiyoruz. Ayşenur Özel, T K bir blok zemin kat yedi numaralı daire. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Evet kıymetli Niğdeliler, iki artı bir ve üç artı bir konutlarımızın kura çekilişini tamamladık. Kura çekilişlerinin tüm Niğdeli hemşehrilerimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyor. Sağlıklı günler diliyoruz.